Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlar. bir Eylül Salı gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Bir yandan destemi karıştırıyorum. Bir yandan da şöyle bir niyet alıp kartlarımı kesmek istiyorum. Bakalım bir Eylül Salı gününün günlük yap, yapma ve engeller mesajları nelermiş? Bu arada şöyle bir mesaj da vermek istiyorum. Hemen notlarıma bakacağım bu arada. Önce bir kartlarımı seçeyim. Bakalım günün yap, yapma ve engeller mesajları. Şunu şöyle okuyayım. Hmm. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Eylül'ün ikisi yani yarın Balık burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Balık burcunun evi on ikinci ev. Kişinin iç dünyasını, ruhsal durumunu anlatır. Sezgileri, hayal gücünü, bilinç ötesi ve tanrısal güç ile bağlantılı. Geçmiş, kendine acımaya ya da ruhsal sıkıntılar veya tam tersi egoyu aşıp evrensel sevgiye ve yüksek ruhani niteliklere ulaşabilme anlamına geliyor. Aynı zamanda gizli kalmış konular, olaylar, gizli düşmanlıkları barındırıyor. Fedakarlık, empati ve ince sezgi yeteneğini sembolize ediyor on ikinci evin konuları ve kişiyi aydınlanmaya ulaştıran son ev olarak bulunmakta. Meditasyona yatkınlık dönemi artabilir ki söylemiştim zaten meditasyon ve rüyaların artabileceğini. Bu evdeki gezegenler kişinin kendi iç dünyası ile ilgili e, ilişki kurma biçimini de etkiliyor. Şimdi öncelikle bunu söylemek istiyorum. Duygusal, sezgisel olarak e, durumlardan bahsettim. Bir yandan da şu anki dönemimiz Başak e, dönemi olduğu için Başak da altıncı evi temsil eder. E, iş hayatı, iş ilişkileri, sağlık, hani nasıl bir çalışansınız, iş seçimi, detaylı, sabırlı, ayrıntıları iyi organize eden, gündelik iş ve sorumluluklar ve sağlık konularını barındırıyor. Şimdi bu bahsettiğim iki tema, on ikinci ev ve altıncı ev konuları üzerine birazcık daha ağırlık vermemiz gerekecek olabilir ve bir yandan e, iş ve iş ortakları, iş ilişkileriyle ilgili durumlarda bahsettiğim gibi gizli düşmanlıklar var mı, saklanan şeyler var mı? Bu tarz durumlar açığa çıkabilir arkadaşlar. Ve bir yandan da iş alanında seçiminizi yaparken bu dönem kendinizi çok duygusal hissedecek olabilirsiniz. Bundan da bahsetmek istiyorum. Lütfen siz de E, bu tarz e, nasıl söylesem etkilere e, maruz kalırsanız bir yandan da lütfen ama lütfen durumu yanlış anlamayın. E, çünkü burada e, sınandığımız dönemler var ve böyle tutulmalarla bu bazı enerjiler diğerlerine oranla daha fazla açığa çıkmakta. Siz de lütfen bu e, enerjilerden mümkün mertebe maksimum derecede faydalanmayı özen gösterin diyorum. Ve şimdi hemen gene bir diğer sosyal mesajımı vermek istiyorum arkadaşlar. Lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallede herkesin göremeyeceği yerlere bir kap su, bir kap mama koymayı unutmayın sokak canları için arkadaşlar. Aynı zamanda siz de günde yarım litre veya bir litre de olsa fazladan su içmeye özen gösterin ve gerçekten e, belli bir süredir düzenli bir şekilde e, biraz daha fazla su içmeye başlamış olan arkadaşlar varsa da lütfen bu durumun etkilerini bana yazsınlar. Ben de kendi yorumlarını bu arkadaşların duymak isterim. Şimdi suyumu da içtikten sonra hmm, hemen yorumlamaya başlamak istiyorum. Burada aslında güven konularıyla, güven temalarıyla ilgili olan bir durum söz konusu. Birinize ve özellikle iş konuları da olabilir demiştim. Özel hayatla da ilgili olabilir. Çok güvendiğiniz bir insanda hani güvendiğim karlara kar mı yağdı, dağlara kar mı yağdı diye e, bu tarz bir durumlar yaşayacak olabilirsiniz ne yazık ki. Ama burada şöyle bir şey var. Değişime ayak uydurmanız gerekli. Sizin hayatınızda bir yıkım olabilmesi muhtemel gözükmekte. Ani bir yıkım, beklemediğiniz durumdan veya beklemediğiniz insandan gelen bir tavır söz konusu olabilir bu dönem. Ama bunu inatçılıkla reddetmek, görmezden gelmek yerine ve hiçbir şey yokmuş gibi davrandığınızda bu durum daha da kötüleşecek. Aslında olan, saklanan bir şeyler var. Siz de bunu hissediyorsunuz ve bunların artık açığa çıkması gerekiyor. Bunlar açığa çıktıktan sonra size yaramayan enerjiler, düşünce yapısı veya insanları hayatınızdan çıkardıktan sonra hani bu yıkımın üzerine yeni bir şeyler inşa ediyorsunuz. Ve işte o zaman bunu gerçekten güven temasına dayalı olarak e, inşa edebilirsiniz. Ama burada dediğim gibi öncelikli olarak bir yıkım durumu söz konusu burada. Ama bir yandan da bu yıkımla da e, sizin farkındalığınız aslında daha da derinleşecek, bilinciniz aydınlanacak bir şekilde. E, çünkü saklanan, gizlenen konuları gerçeğini öğrendiğiniz müddetçe bir kere bir hmm olacaksınız. Hani bir ışık yanar ya, işte o aydınlanmayı yaşayacaksınız arkadaşlar. Ama burada Dediğim gibi bu durumu can sıkıcı, ilk başta şok edici, sarsıntılı bir sürece işaret ettiği için inkar etmek, görmezden gelmek isteyebilirsiniz. Fakat bunu yapmamanız gerekmekte. Bunun yerine işte böyle inat enerjisi, sabitlik, hayır benim dediğim gibidir bu gibi bir yanılgıya düşmektense arkadaşlar bu dönüşüme esnek bir şekilde ayak uydurmaya çalışmanız gerekmekte. Burada şu an destenin altına da bakmak istiyorum. Oo, bir başka büyük arkana kartı daha geldi. Gene tam da Dolunay arifesinde e, Balık burcunun kartı olan Ay kartının gelmesi gerçekten çok ama çok ilginç. Şöyle bir şey var. Sizin burada e, değişime direnmeniz, inatçılık tavırlarını sergilemenizin nedeni aslında korkulara sahip olmanız, hayal kırıklığına uğramaktan korkmanız, bir şekilde bu çeşitli olan korkularınızla yüzleşmekten çekinmenizden kaynaklanmakta. Ama burada bir yüzleşme yapılması gerekiyor. Bir yandan da gene tekrar etmiş olacağım fakat saklanan sırlar mevcut olarak gözükmekte. Sizin bilmediğiniz olaylar, durumlar mevcut. Artık bunlar açığa çıkacak ve bundan sonra e, çok daha net bir şekilde e, hayata karşı olan bakış açınız değişecek arkadaşlar. Burada yıkılan kulenin getirdiği yıkım ilk başta sancılı ve zorlu ve bizi üzen, bizi şok eden bir yıkım olsa da aslında sonrasında e, bu yıkımdan sonra üzerine inşa edilen durumların, şeylerin çok daha sağlam olduğunun mesajı da var. Ve Aziz kartı bize aslında güven temalarından da bahsetmekte. Özellikle çok güvendiğiniz bir insan olabilir. E, maneviyatının e, çok kuvvetli olduğunu düşünebilirsiniz. E, size çok e, anlamlı gelen bir insan olabilir, anlamlı hareketleri gelen bir insan olabilir. Fakat yaptığı işte veya sakladığı bu durumlar açığa çıkınca bakış açınız değişecek olabilir bu kişiye karşı. Bir yandan da arkadaşlar burada şöyle bir şey de söylemek istiyorum. Burada siz de çok aşırı anlam arayışına, peki neden böyle oldu, niye böyle oldu gibi çok da fazla konuyu irdelememeye özen gösterin. Evet, bu çok zor bir durum, farkındayım bunun. Fakat bunu yapmamaya özen gösterin. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatınıza devam etmemeye özen gösterin. Burada bir şeyler var. Değişim için harekete geçmelisiniz. Kendi yerinizde sabit oturmak yerine. Ve karşınızdaki insanların size olan tavrı, görüyorsunuz, oturuyor ve arkasına geçirtmiyor. Yani e, gerçeği saklama teması. Size tam olarak kendisini göstermiyor. Bu tarz durumlarda söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabii bu illaki özel hayat anlamına gelmiyor. Tekrar ediyorum, iş hayatında da böyle bir yanılgı içine düşebilirsiniz. İş arkadaşlarınızı seçerken lütfen daha özenli olun. Arkanızdan böyle işlerin çevrilip çevrilmediğine dikkat edin diyorum. Son olarak şunu ilave etmek istiyorum. Eğer ki Böyle biraz iş çeviren, arkadan işler çeviren yani veya insanların arkasından konuşan, sır saklayan kişi sizseniz artık bu enerjiler, bu durumlar, bu sırlar da açığa çıkacak olabilir. Bundan dolayı aslında bir yıkım da yaşayacak olabilirsiniz. Bu anlamda çok ama çok dikkatli olun diyorum. Saklanan sırlar, e, sakladığınız sırlar size yaramayacak olarak gözüküyor. Ama yine de her şerde bir hayır vardır diyelim. Bunu da böyle alıp kabul edelim arkadaşlar. Bazen o aydınlanma yolunda böyle sancılı süreçleri de yaşamamız gerekmekte. Çünkü her zaman karşımıza sadece kolaylık çıksın, hiç zorluk yaşamayalım, hep mutlu olalım gibi hani böyle bir hayat söz konusu değil ne yazık ki. Aslında bu zorlukların altındaki e, yatan nedenleri, sebepleri iyice anladığımızda, idrak ettiğimizde hayatımızın çok daha anlamlı olduğunun farkına varıyoruz ve çok daha şükretmemiz artmakta arkadaşlar. O yüzden de durum ne olursa olsun, evet üzülebilirsiniz ama çok da aşırı canınızı sıkmayın. Burada söylemiştim, korkularınızla yüzleşmeye bakın arkadaşlar. Kendi gizli kıyıda, köşede kalmış olan bastırdığınız duygularınızla veya bastırdığınız bazı şeylerle artık yüzleşmeye daha fazla özen göstermeniz gerekmekte. Bu dolunayın enerjisini lütfen bu yönde kullanmaya da siz de çalışın diyorum. Ve günlük yorumumu burada bitiriyorum arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hoşça kalın.